Herkese selam. Bugün Stefan Zweig'ın o meşhur novellası Korku'yu masaya yatıralım mı? İnsanı içten içe yiyip bitiren o tek bir duygunun, yani korkunun nasıl bir hayatı tamamen ele geçirebildiğini göreceğiz hep birlikte.
Daha ilk cümle, Zweig bizi alıp hikayenin tam ortasına, o buz gibi dehşet anına bırakıveriyor. Bu cümle var ya, bu sadece bir başlangıç değil, Irène'nin bütün dünyasını yutacak o devasa korkunun ilk fısıltısı adeta.
Peki her şey nerede başlıyor? Irène'in kaçmaya çalıştığı o hayata, o altın kafese bir bakalım. Dışarıdan bakınca imrenilecek ama içeriden insanı boğan bir dünya bu. İşin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Irène'in bu yasak ilişkisi öyle büyük bir tutkudan falan doğmuyor. Tamamen sıkıntıdan. Düşünsenize, sekiz yıllık bir evlilik, zengin, saygın bir avukat kocası, iki tane çocuğu. Her şey o kadar mükemmel, o kadar yerli yerinde ki bu güvenli hayat, bu ılımlı mutluluk onu boğuyor resmen. İşte bu tek düzelik, bu tehlikesiz yaşam onu bir maceraya itiyor. O genç piyanist de aslında bu sıkıcı hayattan bir kaçış kapısı. Yasak olanın getirdiği o tatlı heyecan, o kadar.
Ama Irène'nin bu özenle kurduğu pamuk ipliğine bağlı dünya, tek bir karşılaşmayla darmadağın olmak üzere. Ve işte her şeyin tepe taklak olduğu o an. Aşığının apartmanından çıkıyor ve kaba saba bir kadın aniden önüne kesiveriyor. "Sonunda yakaladım işte" diye bağırıyor. Bu yüzleşme var ya, anlık bir şok değil. Irène'in cehenneme inişinin ilk adımı. Panikle kadına para verip oradan kaçıyor ama artık çok geç. O an hayatına ölümcül bir zehir sızmış durumda.
İşte o zehrin adı da korku. Bu noktadan sonra hikayenin başrolü Irène değil, korkunun ta kendisi. Artık korku onun her anını kontrol eden, yaşayan, nefes alan bir canavara dönüşüyor.
Bu ilk şok çok hızlı bir şekilde Irène'nin hayatının merkezine oturuyor. Sürekli yıpratıcı bir varlık haline geliyor. Artık hiçbir şey ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Tabii şantajcı bu durumu hemen bir gelir kapısına çeviriyor. Irène'in korkusunu sonuna kadar sömürüyor. Önce yüz kron istiyor, sonra gözünü gümüş para çantasına dikiyor, ardından bir bakmışsınız talep iki yüz krona çıkmış. Ekranda gördüğünüz bu yükselen grafik aslında sadece paranın artışını göstermiyor, şantajcının nasıl giderek daha da cüretkarlaştığını ve Irène'in kontrolü nasıl tamamen kaybettiğini de acı bir şekilde ortaya koyuyor.
Korku, Irène'in ruhunu bir asit gibi eritiyor adeta. Hani o eski kendine güvenen sosyal kadın var ya, o tamamen yok oluyor. Yerine her kapı çaldığında, her telefon çaldığında yerinden sıçrayan, geceleri kabuslar görüp çığlıklarla uyanan bir enkaz geliyor. Kendi evi bile ona hapishane oluyor. Eskiden oyun alanı olan sokaklar şimdi tam bir tehlike bölgesi.
Ve bu dehşetin tam ortasında korku Irene'yi çok acı bir gerçekle yüzleştiriyor. Yahu ben sekiz yıldır aynı yastığa baş koyduğum bu adamı, kocamı aslında hiç tanımıyormuşum.
Zweig'in şu cümlesi durumu o kadar güzel özetliyor ki, ilk kez duyduğu bu varoluş korkusuyla böyle trajik bir anda vereceği kararı belirleyecek olan iç dünyasını hiç bilmediğini kendine itiraf etmek zorunda kaldı. Yani kocam her şeyi öğrenirse ne yapar? Beni affeder mi? Yoksa hayatımı mahveder mi? Sert bir adam mıdır yoksa şefkatli mi? Irène kocasının en ufak bir hareketini, en sıradan bir sözünü bile bir dedektif gibi incelemeye başlıyor. Korku onu kendi evliliğinde bir yabancıya dönüştürüyor.
Korku onu içten içe kemirmeye devam ederken, Irene'in hayata bakışı, değer verdiği her şey kökünden sarsılıyor, değişiyor.
İşin en trajikomik yanı da bu belki de. Korku, Irene'e hayatın gerçek değerini öğretiyor. Düne kadar sıkıldığı, kaçmak için can attığı ailesi, evi, o düzenli hayatı, şimdi kaybetme korkusuyla sığındığı en değerli limanı haline geliyor. Önceden hor gördüğü ne varsa şimdi onlara dört elle sarılıyor. Hayatında ilk defa gerçek duygularla tanışıyor ama bu her şeyi kaybetme korkusu sayesinde oluyor. Baskı sürekli artıyor, çember daralıyor ve Irene'i son, çaresiz bir hamleye doğru itiyor. Artık oyunun sonuna geldik. Ve işte olayların koptuğu o an. Artık geri dönüş yok. Şantajcı, Irene'nin en güvenli kalesi olan evine kadar geliyor. Kapısına dayanıp dört yüz kron istiyor. Irene'de o kadar para yok. Tam o sırada kocasının geldiğini duyunca öyle bir paniğe kapılıyor ki, evliliğinin sembolü olan nişan yüzüğünü çıkarıp veriyor kocasına da temizletmeye verdim diye bir yalan söylüyor. İşte bu yalan onun için sonun başlangıcı oluyor. Kendi sonunu hazırlayan bir geri sayım başlıyor.
Son iki gün. Irène ve kocası arasında geçen sessiz, inanılmaz gerilimli bir psikolojik savaşa tanık oluyoruz. Bir yanda Irène, yüzüğü geri alabilmek için sokaklarda çaresizce şantajcıyı arıyor, diğer yandaysa kocası onu sadece izlemiyor, adeta avını izleyen bir avcı gibi davranıyor. Kendisi bir avukat olduğu için psikolojik baskının nasıl yapılacağını çok iyi biliyor. Sorularıyla, imalı bakışlarıyla, hatta sessizliğiyle bile Irene'nin son direncini kırmaya çalışıyor. Ama bu oyunda bir oyuncu daha var, unutmayalım. Her şeyi yöneten ve tek hedefi mutlak yıkım olan korkunun kendisi.
Ve Zweig'in bu müthiş analizini bu sarsıcı soruyla noktalıyoruz. Korku suçun kendisinden daha büyük bir ceza olabilir mi? Bir düşünün, Irene'nin yaşadığı o içsel cehennemi. Her an yakalandım dehşetini, uykusuz geceleri, ruhunun paramparça olmasını. Sizce bütün bunlar herhangi bir mahkemenin vereceği cezadan daha ağır değil mi? Zweig'a göre asıl ceza suç işlendiğinde değil, korku ruhunuza sızdığı an başlar.